Mutlu günler. Kırım Haber Ajansı YouTube kanalına hoş geldiniz. Ben Deniz Cem Arslan. Memleket Hikayeleri programını bugün misafirim Sabırbek Börüva ile beraber gerçekleştireceğiz. Sabırbek Bey hoş geldiniz. Hoş bulduk. Nasılsınız? Sağ olun teşekkür ederim. Sizler nasılsınız? Sağ olun. iyiyim ben de. Ne var ne yok Kırgızistan'da? Memlekette havadisler nasıl? Kırgızistan'da eski tabiriyle Türkistan topraklarında bugünlerde komşu ilişkilerimiz, kendi soydaşlarımızla birlikte işbirliğimiz her alanda gelişiyor. Özellikle hava şartlarından bahsettiniz Cem Bey. Bu sene ata toprağı Kırgızistan'da kış oldukça çok sert geçti. Bugüne kadar hiç ısık göl, meşhur ısık gölümüz malum e, Türk dünyasının en büyük yazarlarından birisi Cengiz Aytmatov'un Ak Gemi, Beyaz Gemi eserinde geçtiği ısık Gölü'müz bu sene çok sert kış e, kıştan dolayı donmuştur. E, bunun dışında elbette bizim e, komşu Kazakistan, Türkmenistan, Keza Özbekistan gibi soydaş ülkelerimizle birlikte e, maddi manevi e, alanlarda bizim işbirliğimiz devam ediyor. Son olarak Özbekistan Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı Şefkat Mirzayev'in Kırgızistan'a olan resmi ziyaretini kapsamında sınırdaki bugüne kadarki çözülmeyen sıkıntılarımız giderildi. Bunun dışında özellikle altını çizmek isterim ki Kırgızistan'ın Kırgızistan'daki Atabeyit 1937 senesindeki Stalin dönemindeki kurşuna dizilmiş bizim aydınlarımız anıtına ziyaret oldukça mühim olduğunu düşünüyorum. Bu mimalde özellikle Rus Çarlığı'nın yoğun baskısı, Kırgız topraklarını ele geçirme gayreti ve Kırgız halkının Rus Çarlığı'na verdiği özgürlük mücadelesinde bir sürü yiğitlikler, kahramanlıklar meydana geldi. Evet. Bu hususta neler anlatmak istersiniz? E, tabii şimdi e, 19. yüzyıla 20. yüzyılda e, şöyle göz önümüzde böyle farz ettiğimiz zaman e, Türkistan toprakları, Türk dünyası topraklarında e, Rus işgali, önce Rus çarlığı, akabinde Sovyet döneminde e, kuzeyinden güneyine, batısından doğusuna kadar e, büyük bir topyekun Rus işgali söz konusudur. E, bunun içinde elbette Türkistan topraklarındaki e, ...bizim e, büyük Türk dünyası düşünürü fikri adamı İsmail Bey Gaspıralı'nın yetiştirdiği ekolün... E, ...Stalin rejimiyle 1937 senesinde koşuna dizildi. Tabi ondan önceki e, tarihi hadiselerde bahsetmekte yerinde var. Çünkü Rus çarlığı döneminde e, Kırgızistan, Kazakistan topraklarında Rus e, askerliği önce... E, tarihi kitap eserlerde geçtiği gibi önce e, Kazakistan bozkırları, akabinde Tanrı dağlarını, e, topraklarını e, işgal etmiştir. Bu duruma karşı çıkan Kırgız aydınları topyekun isyan etmiştir. Bunun ismi e, tarih kitaplarında ve yazarlarımızın eserlerinde Ürkün olarak tarihe damga vurmuştur. Ürkün nedir? Ürkün, e, Rus Çarlık Rusya'sının, 16 yaşlı, 43 yaş yaşındaki Kırgız aydınlar, Kırgız yiğitlerinin Türkistan topraklarındaki diğer sodaşlarımızı topyekun seferberli, e, seferber ilan etmiştir. E, burada parantez açmak isterim ki, e, Birinci Dünya Savaşı'nda Rusya bildiğiniz gibi, e, bildiğiniz üzere e, yenilmiş bir durumdaydı. E, savaşa katılmak için kendi askerlerini değil, Türk soylu, Türk soylu e, milletleri, boyları e, iştirak etmek, onlara katılmak istemişti. Yine parantez açmak isterim ki günümüzde de ta ki Rus Çarlığı, akabinde gelen Sovyet dönemindeki aynı sistem günümüzde de mevcuttur. E, Putin'in seferberlik ilan etmesiyle yine Ukrayna topraklarında e, Sibirya topraklarındaki bizim soydaşlarımız olmak üzere Türkistan'daki günümüz Türk Cumhuriyetlerindeki bizim e, soydaşlarımız da orada mecbur katılmıştır. Bu, bu sistem bu sistem bölünmez. Onun için bu bağlamda bizim birlik ve bir beraberlik olmamızda fayda var. Yani biz aslında 2022 ve 2023'te Rusya'nın Ukrayna'ya saldırması ve Rusya Ukrayna Savaşı diye tabir ettiğimiz günümüzdeki en sıcak savaşta tarihten de alışık olduğumuz gibi Türk soylu halklar, Türkistan halkları bu savaşta asker olarak kullanılıyor. Evet. Peki. ben bir zaman TRT 2'de çok güzel bir film seyretmiştim. Bana Kırgızistan'ı çok güzel tanıtan, anlatan eee Kurman Can Datkan'ın filmini seyretmiştim. Aslında ben tarih olarak biliyordum. Ancak film olarak seyrettiğim zaman bunun daha kalıcı olduğunu fark ettim. Allah rahmet eylesin diyelim buradan. Kurumancan Datkaya, onun hakkında neler anlatmak istersiniz? Ee, az önce de bahsettiğim gibi e, 19. yüzyıla 20. yüzyılın ortasında e, her ne kadar Türk e, Türkistan topraklarında Rus işgali ette teşebbüsü bulunmasına rağmen bir kırılma noktası olmuştu. Orada e, bizim e, Türkistan topraklarını yetiştirmiş olduğu aydınlar başta olmak üzere çok mücadele vermiştir. Bunun yanında elbette bizim e, Güney Türkistan'dan yetiştirilmiş Alay Hanişesi, Dağların Kraliçesi unvanına sahip olan Kurman Candatka anamız Rus işgaline karşı duran bir e, ana olarak bizim karşımıza çıkmaktadır. Peki Kurman Candatka anamızla ilgili neler biliniyor? Kurman Candatka anamız e, kendi milletinin kendi milletinin istikbali için mücadele eden bir kadındır. O dönemde tarihi e, kitaplarda geçtiği gibi tarih sahnesinde hanlıklar devredeydi. Kokan Hanlı, Buhara, Hive Hanlıkları. Burada parantez açmak isterim ki maalesef Kırgızistan'ın güney kısmını Rus işgali doğrudan e, onlar önce asimile asimile olmak suretiyle <laughs> işgal ettiyse güney Özellikle kadim o şehrin etrafındaki sınır olan bütün Türk boylarındaki Türk milletleri, Türk e, cumhuriyetlerinde orada tamamen kalınlı bir şekilde e, bastırılmıştır. Şimdi bu bu bağlamda Kurman Candat Kanamı sahneye çıkıyor. <laughs> e, Kuhun halinde çok büyük bir hizmet etmiştir. Zaten 1831 senesinde onun hayatında çok büyük e, dönüm noktası olmuştur. Çünkü kohan Hanlığı'na hizmet eden Alim Bek Tatka, Alim Bek babamızla evlendikten sonra yetkisi hayli bir yükselmiştir. Aynı zamanda Alim Bek Tatka'mızın bir istihbaratçı olarak rolünü üstlenmiştir. Bu bağlamda kendi milletini, kendi halkını muhafaza etmek için Rus işgaline karşı direnç göstermiş, onlara karşı mücadele etmiştir. Tabi. E, tabii ee, o dönemi boğaz alacak olursa kurban caddat kanımız bir ana olarak, her ne kadar bir bayan olarak, bir kahramanımız olarak öne çıksa da Rusya'nın, ee, Rusya, Rusya İmperyası dediğimiz Rusya'nın, Rus İmparatorluğu'nun o dönemin tabiriyle e, askerleri ordusu çok güçlüydü. Onun için e, kan dökülmesin diye kendi milleti için, hatta hatta filmde de sizin izlediğiniz, az önce bahsettiğiniz gibi bu sahne var kendi balasını, kendi oğlunu feda ediyor. Ve eserde kurman Can datka eserinde diyor ki, oğlum diyor, dar ağacını asıyor. Ölüme merdane bak, ölüme erkekçe, erkekçe bak diyor. Bu geçiyor eserlerde ve dimdik dur. Hiçbir zaman Skobolev başta olmak üzere Rus işgalinde, Rus, Rusya'nın bütün e, ee, Ordusunun ordu mensuplarına karşı dimdik duruyor, ağacında asılıyor, ölüyor. Kurman Kurmayincanlarımız böyle bir e, Türk tarihinde büyük bir kadınlar. Dolayısıyla en son olarak Kurmayincanlarımız kendi milletin özgürlüğü, hürriyet için en sonunda Rusya ile birlikte işbirliği yapıyor, kan dökülmesin diye. Bunu tarih kitaplarında özellikle Sovyet dönemindeki bilerek kasten yazılmış kitaplarda Ruslarla işbirliği yapılmasının altında aslında öyle değil. Kendi milletinin özgürlüğü için, hürriyet için onlarla tekrar bu tür isyanların çıkmaması için işbirliği yapmıştır. Şöyle düzeltelim mi? İşbirliği deyince Türkçe'de işbirliği bu özgürlük mücadelesinin konusuna baktığımızda çok sıcak bir kelime değil. Anlaştı desek Anlaştı. Daha az kan dökülsün diye ve Türkistan coğrafyası daha çok insanını kaybetmesin diye anlaştı diyelim mi? Evet, elbette. Nitekim karşılıklı olarak e, Bozü'yü de bizim çadırımızda, o fotoğraflarda mevcut, e, her karşılıklı olarak bir anlaşmaya varıyorlar. Peki, bize Kırgızistan'dan kısaca bahseder misiniz? Türkistan'ın neresindedir? Günümüz Kırgızistan komşu ülkelerimiz eski az önce de üzerinde durduğumuz gibi bu terminoloji, bu kavramlar oldukça çok önemli. Acaba Türkistan mı değil, demeliyiz, Orta Asya Türk Cumhuriyetleri mi demeliyiz ya da tek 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 Cumhuriyetleri mi, yani bunları mı söyleyeceğiz? Bunlar da bir tartış, tartışmaya açık bir konudur. Benim şahsi kanaatim aslında Türkistan toprakları teriminin kullanmasından yanayım. Türkistan Eski Türkistan coğrafyasının içinde günümüz Kırgızistan, komşu ülkelerimiz Özbekistan, Türkmenistan, Kazakistan olmak üzere yer ölçümü 198 artı virgül 2 ve 7 milyon halka sahip bir Türk Cumhuriyeti'dir. Elbette Türk dünyasında bugünümüze kadar yetiştirmiş e, büyük yazarımızla, ısık gölümüzle, hacimli manastestanımızla öne çıkan bir Türk milletiyiz. Az evvel Atabeyt'ten bahsettiniz. Size Atabeyt'i sorsam ve son sorum bu olsun. bize Atabeyt'te kimler yatıyor? Onu anlatabilir misiniz? Evet elbette. E, Atabeyt e, Kırgız aydınlarının, sadece Kırgız aydınlarının değil, Kazak aydınlarının, Özbek aydınlarının da olmak üzere 1937 senesinde Stalin tarafından kurşuna dizilmiş, bizim tarif, bizim tabirimizle Kırgızın ve Türkistan kaymaklarının yattığı bir mezar anıtıdır. 1985 senesinde bulunuyor. Ancak bağımsızlığı kazandıktan sonra ancak ee, eskiden fırın olmak üzere kurulmuş olan bir e, altında bütün bizim kaymaklarımız, aydınlarımız başta Kasım Tınıstanoğlu, Cengiz Aytmatov'un babası Törekul Aytmatov, Cusup Abdurrahmanov, buna benzer onlarca 137 bizim aydınlarımız orada defnedilmiştir. Ve defnedildiği zaman onların elbisesinden numarasıyla, isim soy onlar kanıtlanmıştır. Maalesef biz asıl kaymaklarımızı o dönemin gelmiş geçmiş en büyük yetiştirdiğimiz aydınları kaybettiğimizden dolayı günümüze kadar biz aydınları henüz yetiştiremedik. Allah rahmet eylesin derim. Rahmetler olsun. Ben bu yaz Kırgızistan'daydım ve Kırgızistan'ın dağları, suları o tertemiz gönlüyle insanı adeta beni mest etti. Buradan programımızı seyreden Türk ve Türkistan gönüllüsü, sevdalısı kim varsa Allah kısmet ederse ziyaretlerini Türkistan'a yapmalarını tavsiye ederim. Peki çok teşekkür ediyorum. Ben teşekkür ederim. Ağzınıza sağlık. Sağ olun. Son olarak biz her ne kadar geçmişi konuşsak da, kendi aydınlarımız konuşsak da, yine tarih tekrar aydınlarımızı yetiştirecek. Birer Kasım Tunistanoğlu, birer Cengiz Aytmatov olarak Türkistan toprakları büyük aydınların yetiştiricine inanıyorum. İnşallah. İnşallah. Yeni bir programda ve Türkistan'ın başka güzel bir coğrafyasında buluşmak üzere. Hoşçakalın.